Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Umarım bomba gibi bir günü ardınızda bırakmışsınızdır. Ee, benim saatlerim e, işte on bire yakın. on artı saatlerden devam ediyorum şükür. Yine şu hedefimi de gerçekleştirdim bugün de. Şimdi hemen size ne yaptım kısaca onu gösterip kaçacağım. Çünkü yarın sınavım var. Biraz da free day'im aslında. Ee, bu on artı saat çalıştığım bir gün olmuyor. Bu kampta da belirttiğim gibi, programda da belirttiğim gibi biraz M E B okuması yapıyorum. Biraz dinleniyorum. Yani haftanın bir gününü genel olarak böyle devam de, değerlendiriyorum. O da cuma günü oluyor. Ee, işte arkadaşlar e, bu üç, dört, beşten fen denemesi çözdüm. Bugün fen denemesi attım. Matematik dün e, fenle matematik birlikte atmıştım. Ama hem yorgunum hem de yapamayacağımı anladım galiba. O yüzden fen denemesi attım kısaca. Daha sonra Bilgi Sarmal'ın geçen sene benim çözmediğim bir tane Türkiye geneli denemesi vardı. Onun Türkçe e, denemesini çözdüm. Türkçeyi de oradan halletmiş oldum. E, daha sonra arkadaşlar beğendiğim bir yayın var bu arada. Bileniniz var mı bilmiyorum. E, dershaneye gittiğim zamanlar vermişlerdi. dört K yayınları diye. üç D'nin e, soru bankasına çok benziyor. Ben de buradan e, tamamladım arkadaşlar. Burasını da deneme gibi yaptım. Kuvvet, hareketten, enerjiden. Şu an gösteremiyorum ama benim hep böyle oluyor. Uf, neyse. Ee, işte burada denemelerden, işte sığaçlardan, elektrik alandan, e, bir şey bir sürü testten kopardım arkadaşlar. Gözüküyor yani. E, ve totalde burada yüz ikiye tamamlamışım. E, yüz iki fen dersinden birine bu şekilde yüze tamamladım. Şimdi hemen şurada ne yaptığıma geliyorum. Ee, daha sonra şu şekilde alsam daha iyi olacak galiba. Bir dakika. Evet arkadaşlar, diğer fen dersini de biyolojiden seçtim bugün ve bitkinin yüze tamamlamak için bitkinin bir testini ve oksijenli solunumu şu şekilde bitirmiş bulundum. Mavi kalemli olan yerler. Daha sonra e, Ergi yayınlarından e, trigonometri yok. E, trigonometri evet iki kısmından, polinomlardan e, ve integralden soru çözerek e, totalde yüz on altıya tamamladım. Hemen şu şekilde e, gösterebilirim. E, koyu mavi olanlar işte şu kısım. E, daha sonrasında integralden çözdüm. Bu, bu kısım e, burası trigonometri. Hemen integrali de gösterip diğer derse geçeceğim. Evet, integrali de bu şekilde çözdüm. Daha sonra geometri çıkmış çözüyorum. Bugün biraz abarttım <laughs> arkadaşlar.
Ama hepsini buradan çok çözmek istedim. Çünkü çö- çıkmış çözmekten çok zevk alıyorum. Evet, e, şu şekilde çokgen, dörtgen. E, ondan sonra buradan kaç soru yapmıştı? E, evet, otuz sekiz soruyu buradan çözdüm. Sonra baktım paralel eşkenar deltoid. Yani eşkenar dörtgen işte. Bana böyle bir göz kırpıyor. Buradan da çözeyim dedim. E, totalde de altmış ikiye çö- tamamladım. İki gündür aslında e, parafa yayınları çözemiyorum ama tabii ki çıkmış ağır, ağır basıyor yani parafa. O yüzden çok da kafaya takmıyorum. E, benim günüm bu şekildeydi arkadaşlar. E, biraz yorulduğum bir gün oldu. Aslında bilmiyorum. Herhalde biraz e, mental olarak beni yıpratıyor. Çünkü geçen de bahsetmiştim. on iki saat çalıştığım günler bile hani e, daha şehvetle çalışıyordum. Böyle yorulmadan geçiyordu günlerim. E, bu sefer on bire ulaşmadan bayağı yorulmuş oluyor bedenim ve zihnim. E, o yüzden yani çok da kendimi zorlamak istemiyorum. Çünkü burada süreklilik önemli arkadaşlar. Kopma yaşanmaması önemli. E, biliyorsunuz sağdan soldan limit olsa bile sürekli olmak o noktada tanımlı olmasını da gerektirir. Yani bir günü aksatmamak da gerekiyor. Sürekli açı olması açısından. Ee, ne kadar yaklaştığımız da önemli. Ama tabii ki sürekli olması benim için daha önemli. Sonuçta yapsam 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 e, yani üç dört gün arda arda yapmasam daha kötü bir sonuç olur bana göre, benim için. O yüzden sürekli esas belirtip on altı saatlerden de on artı saatlerden devam demek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.